Öncelikle hoş geldiniz. Okulumuzun e, sosyal etkinliği anlamında düzenlediğimiz aşure gününe. Okulumuz Fevzi Paşa Sevim Kalkan İlkokulu. Ee, ben burada resim öğretmeniyim. Geleneksel olarak düzenlenen aşure gününde görevliyim. Ee, Okul Aile Birliği'nin organize ettiği bu çalışmada e, birlikte aile e, üyeleriyle beraber, okul aile birliği üyeleriyle birlikte aşuremizi pişirdik. Gördüğünüz gibi şimdi tüm okulu servis yapmaya hazırlanıyoruz. Bir sosyal etkinlik yaptığımız, çocukların kaynaşması, hoş vakit geçirmesi anlamında. Ee, başka da söyleyebileceğim şu anda yok. Yani güzel bir çalışma. Çocuklar eğleniyor. Ee, hoşça vakit geçiriyorlar. Başka da söyleyebileceğim bir şey yok şu anda.
Evet, ismim Arif Canoğlu. Fevzi Paşa Sevim Kalkan İlkokulu okul müdürüyüm. altı Şubat iki bin on ikiden beri burada e, görev yapıyorum. Göreve yaptığım sürece bu şekilde günün anlam ve önemine binaen değişik sosyal kültürel faaliyetlerin başlaması için elimizden geleni yapmaya çalıştık. Başladığımız zamanki okul aile birliğimiz biraz e, başkan hariç diğerleri bu işte duyarsız davrandı birkaç kişi. Fakat biz bu sene başında sağ olsun e, aile geçen aile birliği başkanımız sağlam bir okul aile birliği oluşturdu. İlgili arkadaşlardan oluşan bu aile birliği üyelerimizle özellikle bu dönemde sosyal kültürel açıdan e, günün anlam ve önemine binaen önemli gün ve haftalar olsun, e, değişik milli ve dini günler olsun, bu şekilde bugün olduğu gibi, aşure gününde olduğu gibi Fevzi Paşa ailesi olarak biz okul aile birliği ile birlikte bütün öğretmen arkadaşlarımızla birlikte bundan sonra halkımızla, değişik medya gruplarıyla, değişik kesimler ve sosyal kesimlerle beraber olmaya çalışacağız. Ve böyle bu şekilde bir e, gelenek başlattık. Bu gelenek e, çerçevesinde de bugün burada bir aşure günü düzenliyoruz. Dolayısıyla sizler de hoş geldiniz.